Logo Bulut ERP servisimizde bankalardan alınan krediler, finans yönetimi, tanımlar, krediler menüsü altından kaydedilmektedir. Kredi kayıtlarınızı ithalat, ihracat, yatırım, işletme ve gayri nakdi kredi türleriyle kaydedebilirsiniz. Yeni bir kredi kaydı eklendiğinde kod değeri kayıt numaralama şablonlarında finans, krediler başlığı altında kredi türü bazında düzenlenmiş olan şablon tanımlarından getirilecektir. Kullanıcı tarafından elle değiştirilebilir. Kredinin alınış tarihi belirtilmelidir. Kredi hesap türü alanından spot kredi, rotatif kredi veya diğer seçimi yapılabilir. Organizasyonel birim alanında kullanıcı tanımında ön değer olarak seçilen organizasyonel birim değeri otomatik getirilecektir. Kullanıcı tarafından yetkili bulunduğu organizasyonel birimler ile değiştirilebilmektedir. Devir kaydı alanı firmanın önceden gelen kredilerini tanımlamak amacı ile kullanılmaktadır. Devir kaydı alanı işaretlenerek kredi kaydı oluşturulduğunda kredi tahsilatı yapılmadan ödemeleri yapılabilir. Uzun vade ayrı hesapta muhasebeleştirilsin alanı işaretli olduğunda kredi ödemelerinin alındığı yıldan sonraki yıllarda devam edecek kısmı için muhasebe fişinde ayrı bir satır oluşturulacak ve farklı bir muhasebe hesabında muhasebeleşmesi sağlanacaktır. Yeni dönem başında muhasebe işlemlerinde bulunan kısa vadeli kredi hesaplarına aktarımı işlemi ile ilgili yıla ait hesaba aktarılmalıdır. Başlangıç tarihi alanında kredinin başlangıç tarihi belirtilir. Kapanış tarihi alanında kredinin kapanış tarihi belirtilmelidir. Kapanış tarihi girildiğinde taksit sayısı alanı otomatik doldurulacak ve kredi ödeme hareketleri başlangıç ve kapanış tarihleri üzerinden düzenlenecektir. Kredi kapanış tarihi girilmeden taksit sayısı girildiğinde kapanış tarihi otomatik doldurulacaktır. Tutar alanında kredi tutar bilgisi belirtilir. Periyot birimi alanında ödeme periyot türü gün, ay, yıl olarak seçilebilir. Sabit periyot alanında kredi taksitlerinin ödeme aralığı belirlenir. Ödeme tipi alanında sabit taksit, değişken taksit ve geri ödeme planı seçenekleri seçilebilir. Değişken taksit seçimi ile valör günü kullanılabilir. Faiz türü ve ek faiz oranı belirlenebilir. Kredi tahsilatını yap alanı işaretli iken kredi tanımı kaydedildiğinde kredinin tahsilat fişi otomatik oluşmaktadır. İşaretli olmadığında kullanıcı tarafından kredi tanımına ait sağ tuş menüden tahsilat işlemi gerçekleştirilmelidir.
Ana para ve faize ait başlangıç tarihleri ve taksit sayıları düzenlenebilir. Dövizli işlemler için işlem para birimi alanı ve kur bilgisi görüntülenebilir. Faiz, ek faiz, BSMV, KKDF ve masraf oranları girilerek tutarları hesaplanabilir. Hesap bilgileri sekmesinde kredi hesabı alanında genel kredi türündeki banka hesabı, cari hesap bölümünde cari hesap türündeki banka hesabı seçilmelidir. İşlemler butonu seçeneklerinde yer alan planlanan ödemeler seçeneği ile ödeme hareketleri incelenebilir. Kredi kaydı kaydedildikten sonra sağ tuş menüsünden durum değiştir seçeneği ile durumu onaylı durumuna getirilebilir. Kredi tanımı üzerinde kredi tahsilatını yap seçimi ile tahsilat fiş türü seçilerek kredi tahsilatı yapılır. Kredi tahsilatı ve ödeme işlemlerinde masraf ve faiz satırlarının tahsilat, ödeme ve muhasebe fişlerine yansıması kontrolü, finans yönetimi parametrelerinde bulunan kredi ödeme ve tahsilat işlemleri TMS'ye göre muhasebeleşsin parametresi ile sağlanmaktadır. Banka fişinde karşı hesap bilgileri girilerek kaydedilmelidir. Kaydedilen kredi tanımı üzerinde sağ tuş menüde yer alan bağlı kayıtlar, planlanan ödemeler seçeneği ile ödeme hareketleri kontrol edilebilir ve düzenleme yapılabilir. Bağlı kayıtlar menüsü içerisinde bulunan kredi geri ödeme hareketleri seçeneği ile ödeme hareketleri penceresine ulaşılabilir ve hareketin üzerinde sağ tuş menüden ödeme yap seçimi ile ödeme işlemine ait detaylar görüntülenebilir. Ödeme fişini göster alanı işaretlenerek öde butonu seçildiğinde oluşacak banka fiş türü seçilerek fiş detayı görüntülenebilir. Kaydet seçimi ile ödeme tamamlanır. Ödemesi tamamlanan satırlar ödeme hareketleri tablosunda gri renkle listelenecek ve durumu alanında kapandı ifadesi yer alacaktır. Kredi tanımı üzerinden ödeme satırlarına ulaşılabileceği gibi finans yönetimi, hareketler, kredi geri ödeme hareketleri seçeneği ile tüm kredilere ait ödeme satırlarına ulaşılabilir. Sağ tuş menüsünden ödeme yap seçimi ile ödeme işlemi tamamlanabilir. Genel muhasebe, işlemler menüsü altında yer alan kredi faiz tahakkuklarını muhasebeleştir işlemi ile faiz tahakkukları muhasebe fişleri oluşturulabilir.
Kredi hesabı türü rotatif kredi türünde olan kayıtların tahsilatları yapıldıktan sonra sağ tuş menüsünden planlanan ödemeler penceresine ulaşılır. Planlanan ödemeler ekranında ilk vade tarihine kadar ana para ödemesi yapılmış ise satır ekle butonu ile satır eklenerek girilebilir. Ana para ödemesi yapılırsa faiz tekrar hesaplanacaktır. Bir sonraki döneme ait faiz hesaplaması için sol alt köşede bulunan işlemler butonu ile rotatif kredi faizi hesaplama seçeneğine ulaşılır. Burada hesaplama yapılırken tarih bilgisi bir sonraki döneme ait tarih olarak otomatik gelecektir. Hesapla butonu seçilerek faiz hesaplaması yapılır. Ödeme hareketi oluştur butonu ile faiz ödeme satırı oluşturulur. İşlemler tamamlandıktan sonra kredi tanımının sağ tuş menüsündeki bağlı kayıtlar kredi geri ödeme hareketleri seçeneği ile listeye ulaşılabilir. Sağ tuş menüsünden ödeme yap diyerek banka kaydı oluşturabilirsiniz.